Vatandaşın vekili, Vekilim T V her yerde. İki gün boyunca C H P İzmir Milletvekilimiz Sayın Hülya Güven ve C H P İstanbul Milletvekilimiz Sayın Sedef Küçük ile beraber Ankara'dan yolculuğumuz başladı. Nevşehir'de, Gülşehir'de çok önemli temaslarda bulunduk. Şimdi de artık tekrardan Ankara'ya geri dönüyoruz. E tabii ki sonuçta sayın vekillerimiz bu ilin vekilleri değiller. <laughs> Ama bu ilde anladığımız kadarıyla, vatandaşlardan duyduğumuz kadarıyla şu anda bu ildeki görev yapan vekillerden daha çok vakit geçirdiler. <laughs> Kendilerini de tebrik ediyoruz tabii ki. Ee, şimdi durum değerlendirmesi yapacağız. Artık bu Vekilim T V'de bir gelenek haline geldi. Sayın vekillerimizin özel makam araçlarında yolculuk esnasında röportaj yapmak. Tabii ki burada da Vekilim T V olarak, Sinan Koyuncu olarak ilkleri yaşadığımız için bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Tabii bazen eleştirilerde alıyoruz, yani görüntülerde sallanmalar oluyor diye. Biz şunu söylüyoruz. Sizler de vekillerin özel makam araçlarında röportaj yapın. <laughs> Ondan sonra sallanma problemini çözelim. <laughs> Evet, önce Sayın Sedef Küçük'ten başlayalım. Sedef Hanım özellikle e, ilk defa dün Kızılırmak'ın yanında bize röportaj verdi. Genelde televizyonlara çıkmayı kendi prensip gereği uygun görmüyor ama bize vakit ayırdığı için, bizim mikrofonlarımıza konuştuğu için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bir iş kadını. Yıllarca iş sektöründe inanılmaz başarılara imza atmış. Peki neden şimdi yollarda, neden Nevşehir'de, neden Nevşehir'in e, köyünde, Akpınar'da o tozun toprağın arasında geziyor? Çünkü Hülya Güven ile birlikte Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'ndalar. Sadece komisyonda değiller. Kağıt üstünde değiller. Ben bunu söylüyorum, söylerim. Çünkü biz geldik sahada gördük. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Herkese günaydın diyorum önce. Bir kere buraya şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Ee, tabii ki görevlendirildiğimiz için Nevşehir'deyiz. Fahri vekil olarak buraya geldik. İki günde yapabileceğimiz kadarıyla, gücümüz yettiği kadar çok yerde bulunmaya, çok temasta bulunmaya çalıştık. Ama e, bu yorgunluğu da e, alan, e, a, işi keyif haline, zevk haline gelmesinde çok e, bana destek veren Sayın e, Vekilimiz e, Hülya Güven'e ve sevgili Sinan Bey'e, ekibine ben buradan çok teşekkür ediyorum. E, hakikaten inanılmaz güzel anılarla da yorgunluğu unuttum, çok güzel anıları biriktirip dönüyorum.
Evet. Şimdi değerlendirme yaparsak, Şimdi yani buradaki yerde inanılmaz ilkleri de yaşadık. Şimdi birincisi hiç istedi, istemediğimiz bir şey kadına şiddet. Bırakın kadına şiddeti, kadının polis memurunun öldürülmesi var.
Tabii.
Gülşehir'de ailesi ve siz hiçbir e, bürokratın ya, yapmadığı bir ziyareti gerçekleştirdiniz.
Zamanlama, evet.
Tabii ki onların sitemleri var. Onları gördük. En başta da şunu söylediler. Bunu sakın siyasi malzeme haline getirmeyin, değil mi?
Getirmeyin.
Ama sizden bir talepleri vardı. Neydi o?
Ee, kesinlikle olayın e, gelişmesi ve nasıl neticelenmesi hakkında bilgi sahibi olmak istiyorlar. Kızlarının niye geri dön çağrıldığını öğrenmek istiyorlar. En azından bunu öğrenmek bile acılarını biraz hafifleteceği için biz de Hülya Hanım'la beraber söz verdik. İşin takipçisi ol- olacağız diye. İnşallah da olacağız, çalışacağız ve tekrar e, geldiğimizde e, aileyi tekrar ziyaret edip e, bundan sonra da hiç peşlerini bırakmayacağız.
Teşekkür ediyoruz. Biz de bunun gerçekten Vekilim T V olarak takipçisi olacağız. Sayın Hülya Güven var yanımda. Şimdi ona bir soru yöneltmek istiyorum. Özellikle e, biz İzmir'deki e, bir toplantımızda kendisi çok yoğundu ama sağ olsun verdiği sözleri mutlaka tutuyor. Yemekten sonra o yemek esnasında bize Akpınar Köyü'nden bahsetmişti. Ama ben o zaman zannettim ki Sayın Vekilimiz Akpınar Köyü'ne gitmiş. Meğersem gitmemiş. <laughs> Burada burada beraber gördük. Şimdi Akpınar Köyü, orada yaşananlar, yani ağlanacak halimize gülüyoruz maalesef ve bu artık şu anda Vekilim T V'de ve interaktif medyada yayında. Sayın Vekilim, nasıl çözülecek bu olay? Herkes başka bir şey söylüyor.
Evet, teşekkür ederim. Bu fırsatı tanıdığınız için. Her şeyden önce iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Ve size de teşekkür ediyorum. Siz de yorulmadan bizimle beraber bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin vekillerin ne yapıyormuş diye merakınız da vardı tabii ki, değil mi? <laughs> Bizimle beraber geldiğiniz için de ben ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten bir farkındalık e, yaratmamız gerekiyor. E, vatandaşımızın hani şehirlerde oturan e, dostların, arkadaşların, vatandaşların bu köylerdeki durumlarını nasıl olduğunu e, hakikaten bilmeleri ve yaşamaları gerekiyor. Eğer biz bunu sağlayabilirsek e, bu bizim için büyük bir e, hem destek almamızı sağlayacak hem de e, yani mutlu edecek.
Evet.
Akpınar Köyü'nü, ama bu bir tane değil. Belki bundan yüzlerce Akpınar Köyü var. Hepsinin çözüm bulması için bir adım atılmış olacak. Bunu da hep beraber sağlayacağız. Bunun için de teşekkür ediyorum size. Şimdi e, Akpınar Köyü'nü daha önce, bu benim dört ya da beşinci gelişim Nevşehir'e.
Nevşehir'e mi?
Evet, e, vekil, sorumlu vekil olduk, olduğumdan beri, ama ben e, Sedef Hanım'la bu kez e, görevlendirildik. Ben ondan önce de Nevşehir'de görevliydim.
E, ve bu Akpınar Köyü'nün durumu zaman zaman söyleniyordu, e, bahsediliyordu. Milletvekili olduktan sonra bu konuyu biraz detaylandırdık. E, ve duyumlarımızla, telefonla konuştuk, muhtarımızla konuştuk. Sorunu anlat, anlatınca da meclise taşıdık Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Aldığımız cevap çok klasik. Akpınar Köyü'nün borcu vardır. O nedenle işte su verilmemektedir ya da elektrik verilmemektedir gibi bir cevap. Klasik bir cevap, bürokratik bir cevap, öyle diyeyim. Ama e, artık bizim biraz insan olarak bakmamız lazım. Vatandaş olarak bakmamız lazım. Ve benim beklediğim hükümetten bu insanlara nasıl yararlı olabiliriz? Bu ülkemizdeki bu insanları nasıl Avrupa'daki yaşayan insanların düzeyine getirebiliriz? Köyde yaşasın, şehirde yaşasın, onu düşünmemiz lazım. Ben İzmir'de e, çalıştığım, e, başhekim olarak çalıştığım süre içinde çok yakınında, İzmir'in çok yakınında bir köyden bahsetmişlerdi. Ben gidip görmedim ama oraya hastaneden arkadaşları gönderdim. Sağlık taraması için veya başka neye ihtiyaçları var diye bakmak için. Onlardan bilgi alıyordum. Yani İzmir'in yanındaki bir köy, çocuklar okul olmadığı için aileler okula gönderemiyorlar.
Evet.
Ee, çünkü minibüslere, bu Akpınar Köyü'nde de aynı şey vardı. Dikkat ettiyseniz. Çocuklar orada, biz burada okulumuzu istiyoruz diyorlardı.
Evet.
Çünkü minibüse binip gitmek istemiyoruz, yol güvenliği yok, korkuyoruz diyorlardı. O kız çocukları onu söylüyorlardı. Aynı şeyi biz İzmir'in on kilometre e, uzağındaki köyde de gördük, yaşadık. Damlacık Köyü adını da verebilirim. Daha sonra orada çıkan sorunlar nedeniyle kaymakamın e, duyarlı olması nedeniyle konulara da el atmıştı. Orada da çocuklar okula gitmiyor, on iki yaşında çocuklar evlendiriliyordu. Yani çocukların çocukları oluyordu. <laughs> Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Ee, bunun gibi aslında onların da bir miktar su problemi, su problemi vardı. Ve aslında birçok köylerimizde bunları var olduğuna eminim. Akpınar Köyü bizim için bir adımdır.
Evet.
Bundan sonra başka köylerde varsa her birini düzeltinceye kadar Hükümete duyuruncaya kadar bunların sorunlarının e, yapılması, düzeltilmesi lazım, çözülmesi lazım. Biz bu sorunlar çözülünceye kadar da e, sürekli baskımızı sürdüreceğiz.
Nevşehir e, Belediye Başkanı e, Hasan Bey'in yanında çok uzun bir vakit geçirdik. Keyifli bir vakit geçirdik açıkçası.
Evet.
Vi- vi- vizyonlu bir beyefendi. Ben onu gördüm. O bu mevzuyu da direkt ben kendisine sorduğumda orada bir şey öğrendik değil mi? Tabii araştırmadım daha, e, gittiğimde bakacağım ama e, suyu, suyun elektriğini, yani su pompalayan elektrik kesilemiyormuş değil mi? Avukat, oradaki avukat da e, il başkanı da öyle söyledi.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı da.
Ee, Evet, onların söyledikleri öyle. Sularının kesilmesi doğru değilmiş. Yani köyün suyunun kesilmesi doğru değilmiş ama burada da bir gerçek var. Dört senedir suları kesik köyün. Ve kadınların, siz de yaşadınız. Ee, en, en çok burada sıkıntıyı çeken kadınlarımız.
Evet.
Çünkü onlar yemek hazırlıyorlar, çocuklarını yıkıyorlar, e, çamaşır yıkıyorlar, evlerini temizliyorlar. Bunları nasıl yapıyorlar? on on iki metre e, derinlikten ya kovalarla su çekiyorlar. Gördünüz, o da bir çıkrık veya herhangi bir şey yok. Son derece ilkel şekilde kovayı sallayıp yukarı çekiyorlar ya da yokuş aşağı, yokuş yukarı dere dediler. Ben açıkçası orayı kocaman bir, şurada yanında geçtiğimiz gibi bir dere düşünmüştüm.
Evet.
Ee, artık orası dere değil, minik bir su birikintisi.
Evet Sayın Vekilim.
Oradan kovayla evlerine su taşıdıklarını söylüyorlar. Yani e, böyle bir
Dere deyince gerçekten büyük bir yer zannettik yani.
<laughs> evet, çok yakın şuraya kadar yürüyeceğiz dedikleri zaman şaşırmıştım. Köyün ortasından acaba dere mi geçiyor diye. Ama e, yaşanan çok bir felaket.
Normal.
Yani bunu yaşamayı hak etmedi. Hiç kimse hak etmedi.
Bir de ben o iki saatlik zaman zarfı içerisinde bazı takıntılarım var. Sayın Vekilim de anladı bunu. Orada ayran ikram ettiler. Daha biz orayı, orayı gezmeden ayranı ikram ettiler. Köy ziyareti olarak algıladım ben de. Orada da olayın farkında değilim. Bir de susamışız. Hemen hemen ayranı içtim. <laughs> Sonra o ortamı görünce ya bu ayranın suyu hijyen falan dediler ama kafaya takıldı benim.
Sadece sizin mi? <laughs>
Ta- takılmayacak gibi değildi değil mi? Ya ondan sonra kurduk ama gerçekten yani ağlanacak halimize gülüyoruz.
Aynen öyle. Aynen.
Bunun bir an önce çözülmesini istiyoruz çocuklarımızın.
Şakası bir yana tabii.
Ben bunun manşetini de verdim. Bunun takipçisi de olacağım. Sizin de yanınızda olacağım bu konuda.
Teşekkür.
Gelelim oradan sayın vekillerim. Nereye geçtik? Ee, Kapadokya Kadın e, Dayanışma Evi'ne gittik.
Dayanışma evine.
Ee, İran'dan gelen mültecilerle görüştük. Onlar da tam mülteci değilmiş. Sığınmacı mı diyor, diyorlar ona?
Sığınmacı diyorlar.
Sığınmacı.
Evet.
Ee, Fatma diye bir kızımızla karşılaştık. Ben orada isim olarak attım Fatma. Sonra sor- sorduğumda gerçekten kızın Fat- Fatma'ymış yani. Nereden bildin diyorlar, içime doğdu sanki. Ya o kadar da güzel bir kız, dünyalar güzeli ve üç ay önce İranlı Hristiyan olmuş. Herkes istediği dini seçebilir ama ben yani onun İran'da Hristiyanlığı öğreneceğini falan düşünmüyorum. O tamamıyla eşinden gördüğü şiddet sonrasında tepki.
Tepki. Ben de aynen düşünüyorum. Tepki.
Yani İran'da nasıl Hristiyanlığı öğrenebilir ki yani? Orada ve kadının kollarında sigara izleri vardı. İzmarit söndürmüş. Böyle bir evet. Aşağılık, insanlık dışı bir şey olamaz. Yani ben böyle şeyleri gördüğüm zaman erkeklikten utanıyorum. Gerçekten erkeklikten utanıyorum. Şimdi biraz da kadına şiddeti konuşacağız. Neden? Çünkü sağımda ve solumda Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nda olan ve sadece komisyonda olmayan kadınların sosyal statülerini, refah seviyelerini en iyi şekle, yüzeye çekmek için çalışan iki tane melek var.
<laughs>
<laughs> Şimdi gerçekten soruyorum. Orada gördük, kadınlarımızla konuştuk. Ya bu, bu nasıl aşılacak? Bu, bu sıkıntılar.
Bu nasıl aşılacak Sinan Bey? Bunu müteahhit defalar e, komisyonda da dile getirdik. E, daha sonra verdiğimiz röportajlarda da duyurduk. Sadece kanun çıkarmakla, e, yasaları geçirmekle e, Sayın Fatma Şahin'e de bizzat söyledim. Bu böyle e, tabii ki o da bir aşamadır, e, yapılması gerekendir. Ama asıl uygulama, asıl gerçek hayattaki pratik uygulamalar. Biz bunların takipçisi olacağız. E, kağıt üzerinde yasalarla uygulamalar örtüşmediği müddetçe daha çok Fatmalar olur. Biz de daha çok o Fatmalara gideriz. E, sorunları için gözyaşı birlikte dökeriz.
Onlar İran'dan gelen mülteciler. Bir de onlar gittikten sonra ya evet, yerli Fatmalar var.
Ve yerli Fatmalar var. Tabii.
Yalnız o Fatmalar içerisindeki o renkli gözlü on üç yaşında evlenen bayanı da unutmayacağım.
Tabii.
İsmini düşünüyorum şimdi ama aklıma gelmedi.
on iki yaşında evlenmiş, on üç yaşında çocuğu olmuş.
on iki yaşında çocuğu olmuş değil mi?
Altı çocuğu olan var.
Evet.
altı çocuğu olan ama nasıl gülüyor ya.
Ya ya. Yani hangi birini unutmayacağız Sinan Bey?
Çok iyi yani.
Yani o kadar çoklar ki, o kadar çoklar.
Kesinlikle. Ama diğer, şunu anlatmaya çalışıyorum. Diğerlerinin hepsi böyle masum. Yani hayat bitmiş sanki onlar için. Affedersiniz belki tabiri caiz değil ama evet.
Ve otuz beş yaşındalar maksimum hep.
Yani yaşayan ölü gibi bakıyorlar.
Aynen öyle.
Ama o hanımefendi altı çocuk annesi nasıl güler yüz, nasıl bir pozitif enerji veriyor. Bir de orada başkanın söylediği bir şey vardı. Bizim kadınlarımız aslında birilerinden bir şey bekleyeceğine kendi el emekleriyle bir şeyler yapıp satsalar kazanacaklar ama bu sefer de kendileriyle uğraşıyorlar.
Tabii o, o. E, tabii ama tabii bunun için önce bilinçlendirilmeleri lazım, haklarının öğretilmesi lazım. İşte bu dayanışma evleri ne kadar çoğalırsa, ne kadar kadınlarımız eğitilip bilinçlendirilirse bunların hepsi arkadan olacak. Biz de bunlara çaba sarf ediyoruz.
Kadının Maddi gücünün çok iyi olması lazım değil mi? Değil, ben ben öyle düşünüyorum ama
İyi, yani en azından ayakta durması lazım, muhtaç olmaması lazım ki o sorunu halledip ondan sonra e, hayata tutunacak, çocuklarını okutacak, ona göre vizyon, hayata bakacak.
ayakta durması lazım. Bu vizyonu nasıl sağlayacağız? Bu eğitim biraz sanki ilkokuldan başlıyor. Yani mesela hemen en ufak bir şeyde ben öğreniyorum. Çocuklar aman devlete girsin, memur olsun. Yani hiç anne babaların, kendi annem babama da selam yolluyorum. Yani hiç çocuk, <laughs> çocuklarına girişimci ol evladım dediklerini duymuyorum yani.
Zihniyet değişikliği, topyekün bir zihniyet değişikliği lazım toplumumuzda bence en önce.
Evet.
En önce.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilim, eklemek istediğiniz şeyler?
Evet, aslında sığınma evleri e, kuruluyor biliyorsunuz. Aslında sayıları yetersiz. Ama e, benim gördüğüm ve izlediğim kadarıyla bu sığınma evleri sadece kadının işte orada üç ay kocasından ayrı, gizli olarak barınabileceği yer konumunda. Ve hala oradaki kadınların e, pozisyonları e, sap, saptanmış değil ya da e, ne yapacaklarını bilmiyorlar sığınma evine gelenlere.
Siz Adana'da mı bir olay anlatmıştınız başınıza gelen?
Adana'da görmüştüm. E, Adana'da e, dolmuş aslında gizli olması lazım. Ama dolmuşçular <laughs> yolculara e, orada dolmuşçular binen yolculara geliyor, sığınma evinin önünde duruyor. Var mı sığınma evinde inecek diye sorabiliyor. E, öyle bir ortamda o kadar aleni ve açık ki.
Evet.
Tabii kadınlar öyle bir ortamda gitmek istemiyorlar sığınma evine. Bir de sığınma evi o kadınların geçici olarak orada işte karınlarının doyurulacağı bir yer konumundan çıkması lazım. Orada kadınlara e, her türlü ne türlü eğitim verilecekse verilmesi lazım. Çocuklarıyla bir geliyorlar. Çocuklarının e, bilemiyorum her yere göre değişiyor. Ayrıca bir ana sınıfıyla veya işte okula göndererek e, herhalde onlar çözümlenmiştir, bakılıyordur. Ama o kadınları orada iş sahibi yapmak lazım. E, her ne olursa, ne şekilde yeteneği ne ise, el işi mi veya işte yapabileceği terzilik olabilir, kuaförlük olabilir ve iş bulup da göndermek lazım ki artık onun belirlenmiş sığınma evine geldiğine göre bu kadının kocasıyla beraber yaşaması mümkün değil.
Evet.
Çocuklarına bakabilmesi, ona harçlıklarını verebilmesi için e, mutlaka e, o kadınları oradan iş sahibi yapıp çıkarmak lazım.
Her işi yaparım mantalitesi en alt seviyedir. Yani onlara mutlaka bir şey kazandırmak lazım.
Tabii. Tabii yani orada kadınları so- sokağa bırakıyorsunuz. Ne yapacak? Geliri yok, çocukları var. Yine kocasına dönüyor. Üç ay sonra. E kocasına döndükten sonra da bu şiddet bitiyor mu?
Evet.
Üç ay ayrılmış olması bitmiyor. Devam ediyor. Aslında bütün bunların e, olmaması, yaşanmaması, bu kadınların da e, esas olan sığınma evine gelmemesi lazım. Neden?
İşsizlik yüzünden geliyorlar. İşsizlik çözümlenmiş olsa belki kocası karısını dövmeyecek, kadın da çocuklarına istediği gibi harçlık verecek. İş sağlanamıyorsa bunu bir başka şekilde bizim aile sigortamız var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin biliyorsunuz.
Evet, seçim zamanında bu hayata geçti proje değil miydi bu?
Kadınların, e, evet bir projemiz, eğer Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olsaydı bunu uygulayacaktı.
Hı.
E, evin kadınına evdeki kişi sayısına göre verilecek bir aylıktı.
Peki burada yine balık tutmayı öğretmek yerine direkt ona balık verilmiyor mu?
Ama o süreç içinde kadınlara ve işsizse ailenin erkeğine iş önerilecek.
Ha, anladım. O süreç içerisinde yani.
O süreç içinde de kadına verilecek bu para.
Anladım, tamam.
Yani erkek de iş sahibi olabilir işsizse ama o kadına verilecek bir para.
Her daim bu para geliyor diye o rahatlığa kavuşmayacaklar yani, değil mi?
Hayır, hayır.
Anladım.
İş, iş önerilecek.
Hı.
Eğer e, iş konusunda bir yeteneği, bir e, çalışması veya bir eğitimi yoksa onlar desteklenecek. Ve bugün de aslında dernek başkanımız diyor el emeği yapsalar falan diye. Aslında her yer kurslar açıyor durmadan kadınlara yönelik. Her ilimizde çeşit çeşit kurslar var. Belediyeler açıyor biliyorsunuz.
Evet.
Bunları kadınlar bitiriyorlar bu kursları ama hani iş?
Değil mi?
Kim satın alıyor?
Hiç.
O işi de aslında devlet üstlenip organizasyonunu yapmak lazım. Yurt dışına satılıyorsa bu olanakları sağlaması lazım.
Evet.
Devletin aslında çok büyük görevi var. İşsizlik sorununun çözülmesi lazım, eğitim sorununun çözülmesi lazım, sağlık sorununun çözülmesi lazım. Şu anda o e, köyde ne diyorlardı? Ben sordum e, ishal olmuyor musunuz diye. Çünkü sağlıksız olduğunu biliyorlar kuyu suylarının.
Çocuklar oluyor diyor.
Korktuğunuz kadar var.
Evet.
Biz alıştık ama diyor çocuklarımız ishal oluyor diyorlar.
Ne kadar kötü bir şey ya. Yani ben bunu nasıl normal anlatıyorlar artık, değil mi?
Evet, artık doğal olmuş onlar için.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ömrünüze bereket. Ömrünüze bereket.
Hep birlikte.
Her zaman Vekilim T V olarak yanınızdayız. Çok keyifli bir yolculuktu. Çok keyifli bir programdı. Vekilim T V her yerde, bunu unutmuyoruz. Şimdi buradan gidiyoruz. Yarın Konya'dayız. Geleceğiz. Ondan sonra bir gün İzmir'deyiz. Sonra Afyon'dayız. Afyon'dan C H P'nin kurultayına katılıyoruz. Buradan programı söylüyorum.
Bekleriz.
İstanbul ekibim lütfen beni anlayışla karşılayın. Bu aralar yanınıza gelmiyorum. Siz de Anadolu yakasına geçmeyin. Bugün haberlerde izledim. Berbat. Köprü şu anda berbat. Avrupa yakasında haber toplamaya devam edin. Benden size buradan ekranlardan izin. Vekilim T V her yerde. Vekilim T V vatandaşın vekili. Bizi izlemeye devam edin.